Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Evet hanımlar, bayram yaklaşıyor biliyorum. Birçoğunuz bayram telaşında, bayram temizliği, bayram hazırlığındasınız. Rabbim hepinize kolaylık versin inşallah. İşiniz gücünüz rast gelsin. Şimdi bu videomuzda ben de öyle sizin gibiyim. Akşama kadar temizlik yapıyorum. Akşam da yine sizlerden gelen modelleri değerlendiriyorum. Yine bunu bir iğne oyasından çevirdik arkadaşlar. O kadar büyük durmuyor. Hani bu mevlüt örtüleri, namaz örtüleri olarak kullanabileceğiniz şık bir oya oldu. Bu yine iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş haliyle sizlerle buluşuyor. Şimdi yazmamızın tığ battısını yapalım hanımlar. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra şimdi iki tane dağ arası, bakın. İki dağ arasını vermemiz için şimdi bir tane dağı bitirdik. Önce şu kamera açımı bir düzeltmem gerekiyor. Evet, biraz daha aydınlık kattık. Şimdi hanımlar bakın, bir tane dağı bitirdik ya. İki dağ arası bir, iki zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım ve kapadım. 1, 2 zincir çektim. Onun yanındaki tığ battıya battım, kapadım. Sık iğne ile kapatıyoruz. 1, 2 zincir çektim. Onun yanındaki tığ battıya battım, kapadım. 3 kez tığ battısının üzerine 2 zincir çekip 3 tane tığ battısının üzerine battık. Şimdi bu dağ modelinde hala zorlanan arkadaşlar var. Elimden geldiğince de anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada örümcek çekiyorum. Çok aşırı büyük çekmeyin örümcekleri. Örümcek çektim bakın. 6 zincir çekiyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu örümceğimin tepesine 6 zincirimi kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı noktaya kapatıp 2 tane pimpiriğimiz oluyor. Bakın 2 tane pipiriğimiz oluyor. Şimdi tekrar örümcek çekiyorum. Çıkarken çektiğimiz boyutta aynı şekil. Aşağıdan bir tığ batısı atlayıp ikinciye örümceğimi kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum şimdi. Ben bu ipi masadan alıp yere koyarsam daha rahat olacak. İp oynadıkça ses etti arkadaşlar. Yere bıraktık. Bakın tekrar örümcek çektim. 4 tane zincir çekiyorum örümceğimin üzerine. Ve yine görüntüde bir bulanıklık var. Şu an düzgün sanırsam. Örümceğimin üzerine 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Oyamı şöyle tersini Döndürüyorum. Bakın burada iki tane pimpiriğimiz var. Bu ilk uçtaki pimpiriğe 4 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dönüyorum. Bu 4 zinciri kapattığım noktanın bakın. Şöyle açarak göstermek istiyorum. Bakın buraya tam bunun tepesine 4 zinciri kapattığım 4 zincirin tepesine 6 zincirimi kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı noktaya onu da kapattım. Şöyle gösterelim. Şimdi çıkarken 4 zincir çektik ya hanımlar, şu örümceğin tepesine. İnerken 3 çekiyoruz. Çıkarken 4 çekiyoruz. İnerken 3. Çünkü böyle bollaşma yapar eğer 4 çekerseniz. Ama 3 çekerseniz, çünkü buraya batacağımız için bakın örümceğin tepesine çekmiş olduğum 3 zinciri batıp kapatıyorum. Burada 6 zincir. 6 zincir çektim. Aynı noktaya batıp kapatıp pimpiriğini yapıyorum. Biraz bana oya uzak olduğu için bu zorlanmalarım. Elim üzerinde kamera var ve şimdi örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir kutucuk atlayıp ikinciye batıp kapatıyorum. Ve aynı boyutta tekrar örümceğimi çekiyorum. Üzerine yine 4 tane zincir çekiyoruz. 2, 3 ve 4. Oyamızı döndürüyoruz. Bakın. 4 zincirimi ilk pimpiriye kapatıyorum. Tekrar 4 zincir çektim. Bu uç kısımdaki ilk pimpiriye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dönüyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. 6 zincirimi bakın bu 4 zinciri kapattığım tepeye tam 4 zinciri kapattığım noktanın üstüne 6 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum tekrar. Aynı noktaya kapatıyorum. 2 tane yan yana pimpiriğimiz oldu. Çıkarken 4 çekmiş olduğumuz zincirli yere 3 zincir çekip bakın bunun tepesine, bakın tam bunun hizasına tepeye 3 zincirimi kapatıyorum. Ve burada yine 6 zincir çekip aynı noktaya batıp pimpiriğimi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın örümceğin tepesinde başlayan bir 4 zincirli yerimiz var. Bunu da örümceğin tepesine, bu 3 zinciri de örümceğimizin tepesinde kapatıyoruz arkadaşlar.
Buraya da bir 6 zincir çekip aynı noktaya batıp pimpiriğimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı noktaya batıp kapatalım. Tekrar örümcek çekelim. Aşağıdan bir kutucuk atlayıp ikinciye kapatalım. Bakın. Son kez yapacağız şimdi. Tekrar örümcek çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum örümceğimin tepesine döndürüyorum. Bu ilk pimpireye kapadım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. İkinci pimpireye kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Uçtaki iki tane pimpiriğimiz vardı. En uçtakine, en öndekine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektim, döndüm. Bakın kapadığım noktanın tam bu üstüne 6 zincirimi kapıyorum. Buraya bir tane pimpirik oluşturduk. Yanına aynı şekilde bir kez daha 6 zincir çektim. Aynı noktaya battım. Kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Çıkarken 4, inerken bak burası 4 zincirli yerlerimiz. İnerken 3 çekip bakın bu noktaya batıyorum. Kapatıyorum 3 zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapattım, pimpirim yaptım. 3 zincir çektim. Bir alt sıranın tepesine bakın, pimpirik tepesine battım, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı yere battım, pimpirimi yaptım. 3 zincir çektim. Şimdi bu örümceğin tepesine batıyorum. Kapatıyorum 3 zincirimi ve 6 zincir çekiyorum. Bu örümceğin tepesine de pimpirimizi yaptık. Şimdi yine örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir kutucuk atlayıp ikinciye batıp kapatıyorum. İşte arkadaşlar bu kadar. Şöyle tepedeki pimpirikle beraber bakın. İki tane tepede pimpirimiz var ya. Şu 1, şu 2, 3 ve 4 bu taraf. Bir kısmında diğer tarafı da sayarsak bakın 1, 2, 3 ve 4 pimpirik. 4 bu tarafta, 4 bu tarafta olacak şekilde dağımızı tamamlıyoruz. İkinci dağa geçmek için 2 zincir çekiyorum.
Tığ battısının içine girip batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısının içine girip batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Onun yanındaki tığ battısına girip batıyorum. 3 tane tığ battığımızı 2 zincir çekip battıktan sonra tekrar örümcek çekerek buradaki kısım gibi dağ kısmını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu güzel renkli pimpiriklerin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, renkli ipimi aldım. Oyamızı alalım. Düz yüzümüzden, oyanın düz yüzünden. Hani şu uç noktada iki tane pimpiriğimiz var ya. Bunun bir pimpiriği bu tarafa sayıyoruz. Diğer pimpiriği bu tarafa. Şimdi bu uç noktadaki bakın. Bu tarafa değil bu tarafa. Yani bakın bu tarafta motifler var, bu tarafta. Bu tarafı boş. Bu taraf motifli, bu taraf boş. Bu taraf motifli, bu taraf boş şeklinde. Şimdi düz yüzünden bakın bu uçtaki ilk pimpire ipimizi sabitleyelim. Kaç tane pimpirik yaptık onu unuttum. Bakmak istiyorum. 4 tane. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Aynı pimpirin içine girdim, kapadım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Aynı pimpirin içine girdim ve kapadım. Bu işlemi 4 zincir çekme işlemini 4 kez yapıyorum. 4 zincir çektim, kapadım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim, kapadım. Şimdi bir zincir çekiyorum. İp kırmadan örümcekle buna değil buna geçiş yapacağım. Örümcek çekiyorum. O örümceği sonra keseceğiz arkadaşlar. Buna değil bu pimpireye geçiş yapıyorum. Buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Bu işlemi 4 kez yapıyoruz. 4 zincir çekip kapatma işlemini 4 kez yapıyoruz pimpiriğin içine. Ve kapadım. 2 tane pimpirimizin üzerine açık pembemizi yaptık. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum şimdi. Evet hanımlar, bakın ip kırmadan geçmek için yaptık bu işlemi örümcekle. Örümceğin tek kanadını kesiyorum. Bakın böyle açıyoruz. Gördünüz mü? Bu fazlalık iplerimizi de keselim ve yakalım. Bu fazlalık iplerimizi kesip ve çakmakla bastıracağız arkadaşlar. Şöyle de elimizle düzeltelim. Şimdi koyu renk pembemi alıyorum.
Aynı pimpiri yapacağız. Koyu renk pembemi aldım. Bakın şu iki pembenin ortasında bir pimpirik kalmıştı. Buraya ipimi sabitleyerek tutturdum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Pimpiriğin içine battım. 1, 2, 3 ve 4 zincir battım, kapadım. 4 kez aynı işlemi yapıyorum. 4 kez 4 zincir çekip batıp kapatıyorum. Pıtırcığımı hazırlıyorum. 3 ve 4. Şimdi 4 tane battım. Bir zincir çekiyorum ve örümcek çekiyorum yine ip kırmadan geçebilmek için. Bakın bu alt sıradaki pimpiriğimize geliyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip batıp kapatıyorum. 1, pardon hanımlar. 1, 3 ve 4 zincir çektim, battım, kapadım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim, battım, kapadım. 3 oldu. Olacak yani 3 olacak. Tığım kaçmasaydı. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Dördüncü kez battım, kapadım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu arada örümcekle geçiş yaptık yine. İp kırmadan geçmek için bu örümceğin tek kanadını kesiyorum. Şöyle açalım. Bakın bu fazlalıkları yine kesip çakmağımızla bastıracağız arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi mevlüt örtüsü, namaz örtüsünde kullanabileceğiniz, hatta bunu dağ kısımlarını biraz bir iki kez daha gidip gelip büyüterek mutfak havlusu, bu haliyle de mutfak havlusu olur ama büyük havlularda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş bir modelle sizlerle karşınızdaydım. İnşallah anlatabildim hanımlar, yapacak olan arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar dilerim. Sevgiyle, hoşça, dostça kalın. Görüşmek üzere.